Çıkış 7. Bölüm. Rab, "Bak, seni Firavun'a karşı Tanrı gibi yaptım" dedi. Ağabeyin Harun senin peygamberin olacak. Sana buyurduğum her şeyi ağabeyine anlat. O da Firavun'a İsraillileri ülkesinden salıvermesini söylesin. Ben Firavun'u inatçı yapacağım ki belirtilerimi ve şaşılası işlerimi Mısır'da artırabileyim. Ama Firavun sizi dinlemeyecek. O zaman elimi Mısır'ın üzerine koyacağım ve onları ağır bir biçimde cezalandırarak halkım İsrail'i ordular halinde Mısır'dan çıkaracağım. Mısır'a karşı elimi kaldırdığım ve İsraillileri aralarından çıkardığım zaman Mısırlılar benim Rab olduğumu anlayacak. Musa ile Harun Rabbin buyurduğu gibi yaptılar. Firavun'la konuştuklarında Musa 80, Harun 83 yaşlarındaydı. Rab Musa ile Harun'a şöyle dedi: Firavun size bir mucize yapın dediğinde, söyle Harun'a değneğini alıp Firavun'un önüne atsın. Değnek yılan olacak. Böylece Musa ile Harun Firavun'un yanına gittiler ve Rabbin buyurduğu gibi yaptılar. Harun değneğini Firavun'la görevlilerin önüne attı. Değnek yılan oluverdi. Bunun üzerine Firavun kendi bilgelerini, büyücülerini çağırdı. Mısırlı büyücüler de büyüleriyle aynı işi yaptılar. Her biri değneğini attı, değnekler yılan oldu. Ancak Harun'un değneği onların değneklerini yuttu. Yine de Rabbin söylediği gibi Firavun inat etti ve Musa ile Harun'u dinlemedi. Rab Musa'ya, "Firavun inat ediyor, halkı salıvermeyi reddediyor" dedi. Sabah git, Firavun Nil'e inerken onu karşılamak için ırmak kıyısında bekle. Yılana dönüşen değneği eline al ve ona de ki, halkımı salıver, çölde bana tapınsınlar demem için İbranilerin tanrısı Rab beni sana gönderdi. Ama sen şu ana kadar kulak asmadın. Benim Rab olduğumu şundan anla diyor Rab. İşte elimdeki değneği ırmağın sularına vuracağım, sular kana dönecek. Irmaktaki balıklar ölecek, ırmak leş gibi kokacak. Mısırlılar artık ırmağın suyunu içemeyecekler. Sonra Rab Musa'ya şöyle buyurdu. Harun'a de ki, değneğini al ve elini Mısır'ın suları üzerine, ırmakları, kanalları, havuzları, bütün su birikintileri üzerine uzat. Hepsi kana dönüşsün. Bütün Mısır'da tahta ve taş kaplardaki sular bile kana dönecek. Musa ile Harun Rabbin buyurduğu gibi yaptılar. Harun, Firavun'la görevlilerinin gözü önünde değneğini kaldırıp ırmağın sularına vurdu. Bütün sular kana dönüştü. Irmaktaki balıklar öldü, ırmak kokmaya başladı. Mısırlılar ırmağın suyunu içemez oldular. Mısır'ın her yerinde kan vardı. Mısırlı büyücüler de kendi büyüleriyle aynı şeyi yaptılar. Rabbin söylediği gibi Firavun inat etti ve Musa ile Harun'u dinlemedi. Onlara aldırmadan sarayına döndü. Mısırlılar içecek su bulmak için ırmak kıyısını kazmaya koyuldular. Çünkü ırmağın suyunu içemiyorlardı. Rabbin ırmağı vurmasının üzerinden 7 gün geçti.